Abi ben çok kalışayım şu an, hiçbir şey gözükmüyor. Abi silah yok mu burada?
Soluma indiler ama silahım yok.
Abi bomboş bura. Abi burada. Vallahi bayılttım tabancayla AK'liyi. Abi onun AK'sini alsan.
Alsam mermim var, al. Al. Al al oyna oyna.
Al.
Gel içerideler.
Bekle abi, bekle bekle bekle, 20 metre var aramda. Geri atıyor ha oyun.
Sol
Solumuzda
Sol var.
yukarı, sol yukarı, sol yukarı.
adam var.
Sol yukarı.
Tamam.
Burada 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 burada.
Marked a location.
Ayıktım abi.
Helal. Bitir onu, onu bitir, onu bitir.
Marked an enemy's death crate.
Ben tuttum.
Yukarıyı ne yaptınız?
Yukarıyı Cemal abi aldı.
Yukarı tamam abi.
Yukarıyı Cemal abi aldı.
Dışarıda var. Yukarıyı bitir Cemo.
Silah alıp geliyorum. Bitirdim abi bunları.
Bitirdi bitirdi, yukarıyı bitirdi.
Bende kit var, al onu.
Tamam abi.
Kolla dışarıda var. Bekle, dışarı çıkacağız.
Tamam ben senin yanındayım.
Şuna bakalım.
Abi burada, abi burada burada.
Burada önümüz.
Kaç kişi var bilmiyorum. Abi arkaya kaçıyor. Buradan arkaya kaçtı.
Burada.
Marked a location. Marked a location.
Gel abi, gel abi. Abi arkadan da gelen var. Bakayım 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 hangisinde araba var. Abi arabalar geliyor. Ön tarafta arabalar geliyor. Direkt buradan çık. Abi araba sıkıştı orada. Ne verdi o?
Cemo buraya gelen olacak. Ya yapma bana bunu, yapma. Nerede lan değiştirme yeri?
Abi sağ üstte adam var. Sağ üstte. Benim üstümde.
Geldim.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Cemo değiştir şunu Cemo. Değiştir bak orada orada.
Aldım birini, mecbur aldım. <laughs> Yoksunuz diye aldım. Abi benim peşimdeler abi.
Ya Furkan peşindeler de bak. Geliyoruz bekle.
Tamam tamam, şu bot gibi şeyler var ya, onlar peşimde olan. Aha ne yapıyorsun lan sen? Bu tarafta da adam var. Alın abi.
Lan oğlum gelin gelin. Şurada adamlar çatışıyor, gelin.
Ön tarafta, ön taraf. Aha burada. Abi Canaz. Kafa yedi. Canaz hadi abi.
Bana şey geldi.
Bana sallıyor, bana sallıyor.
Göremedim zaten nereden salladığını. Arkamız Cemal abi, arkamız abi. Çok arada kaldık. Şimdi abi. Yukarıda bir oyuncu daha var. Abi arkandayım.
Ne yapıyorsun bebeğim sen? Gel bak. Heh.
Cemal abi kit lazım, kit lazım, kit lazım.
Hayırdır yeğenim. Şu...
Taraftalar.
Pilotlarınızı atın.
Yo lan soldan geliyor Cemo ses.
Abi orada adam gördüm ben onun için.
Ortada, ortada, ortada Cemo ortada.
Cemal abi dikkat et abi. Abi sana sağdan da sıkan var.
Beni aldılar.
Cemal abi gitti abi.
Furkan. Beni bitirmeye oynuyor adam.
Arka geldi. Abi beni de bitirecek. Sağdakiler aldı hepimizi ki. Abi sağdakiler aldı.
Nereden gidiyorsunuz oğlum siz?
Ben şöyle ineceğim şuradan.
Buraya inen var.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Arkamdan sallayan var. Abi yukarıdakiler.
Nerede Cemo?
İkisini de aldım abi.
Allah'ını seveyim sen.
Ya ne?
Furkan'a rushlayınca adamlar dedim. Birini ezdim, birini de silahla aldım.
Ne var?
Allah abi doldurmuşlar. Scar AK vardı, aldım. Kalkanları var bol bol.
Geliyorum.
Kompansatörleri var. Kalkanları alın. Arkada kalkan var.
Tamam ben bakarım ona.
Ben de alırım kalkan. Bir saniye. 4 bıraktım. Bir kalkan alayım. Şunu bırakayım. Ya abicim şunu bırakayım diyorum. Bir tane kaldı kalkan. Binin hadi binin binin geç kalıyoruz hadi binin binin.
Hadi gidelim hep beraber gidelim hadi. 6 dakika kaldı. Tamam ben bununla oynarım. Soldalar mı? Yok burada değiller. Abi sandıkları...
Burada bir ekip var.
Sağdaki sandıkları almışlar bak sağ tarafta onlar içeride.
Aa buradalar burada burada.
Abi şurada var bir tane.
3 kişiler.
3 kişi 3 kişi.
Biz de 3 kişiyiz gelin.
Oynayayım mı uzaktakine? Sandık açıyorlar.
Yo yo böyle gel.
Abi birini pıstıracağız öyle. Önündekini pıstırak, şunu pıstırak.
Bak onun canı az, onun canı az. Gel gel gel.
İksir alıyor o zaman o. Abi canı yarın yani tamın biraz altında. Onu A ile yakalarsam güzel olur. Hadi abi, hadi abi. Bıraktım.
Bana yazdı abi ya.
Arkadan da sıkan var.
Soldaki bunun arkasında. Yedi bir tane. Abi sen canımı toplasaydın. Arka geldi Cemal abi.
Ben gittim.
Gitmedin gitmedin gitmedin, ben bunu oynuyorum. Aldım bunu, aldım aldım aldım. Arkada can var, arkadaki cana dönsen ben abinin yanındayım.
Kaçtı lan. Adam kaçtı lan.
Aşağıya mı atladı?
He. Gel buraya gel arkadalar.
Bana acil can lazım.
Bu tarafta can var, bu tarafta. O Cemal abi onu alsın. Adamın canı yok abi.
Ben o alsın o zaman. Bende de yok da neyse.
İçeri dalarız ya. Sen de şunu al abi.
Gel böyle gel gel. Gel çatışıyorlar.
Tamam arkandayım.
Kitimiz yok gel.
Bekle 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 bekle, mesafe var. Keskin nişancıyla sıkıyor herhalde. Uçta. Abi bu tarafta dur. Sol önde biri var.
Aynen aynen aynen. Orada iki var. Orada iki var. Ateş ettiğiniz yerde iki var. Yedi bir tane.
Abi otomatiğe bağladı ya.
Hadi abi. Allah'ım yarabbim. Diğeri beni alacak. Diğeri beni alacak. Bak almıyor.
Ya kardeş otomatiğe bağladı, otomatiğe bir şey yapamam.
Tamam tamam abi. Arka geldi. Arka geldi. Arka geldi.
Beni de alacak abi o.
Ya abi ben neden şeyimi kullanamıyorum ya?
Buga geliyor abi. Bende de öyle oldu. Ben o yüzden öyle.
Şu yeşil halim hele ya. Aa, o Cemo'da da yok. Cemo gel gel şunu al Cemo.
Marked a location.
Ama onlar vurmasın Cemo sana.
Abi adam.
Helal. Cemo, Cemo. Cemo git kit bul Cemo. Kit bul kendine. Bunu bırak ben hallederim, sen git bul.
Bulurum abi. Tamam.
Lan git dediğimi yap sen ya.
Tamam abi, burada var zaten. Abi bu taraf var, bu taraf var abi.
Marked a location.
Ya kardeş bu arada benim şeyim niye gelmiyor ultim benim ya?
Baga girdi abi, baga.
Abi buga geliyor buga. Zıplamıyor, eğilmiyorsa bug'tasın. Gitti daha.
Zıplayabiliyor musun?
Yok.
Tamam abi, ondan kaynak.
Tamam gitti daha.
Daha oyun bitene kadar öyle.
Tamam bende 58 var Cemal abi.
35 var bende. Araba.
Araba geldi.
Araba.
Durdu. Kafa attı direkt buraya.
Atmadım.
Baygın. Bitirdim ha, ona göre oynayın.
Araba burada bir yerde.
Marked a location.
Kalkan at, kalkan at, kalkan at, kalkan.
Marked a location.
Kalkan atmadı abi ya. Allah'ın belası kalkan atmadı.
İçeri geç.
Çok güzel. Adamlar basacak.
Ramazan abi tut. Geliyor. Bomba geldi. Ben bakacağım.
Helal olsun.
Cemal abi öyle yapma, öyle yapma.
Soldan da gelen var. Abi dışarıda dolu, dikkat et.
Çok yanlış tuttum ya.
Sol bura.
Marked a location.
Bayılttım solu. Sağ demirin arkasında. Deyim ona göre.
Abi burada dikkat et.
Marked a location.
Bir baygınları var. Cemo'yu kaldır.
Bir saniye. Solumda. Tamam Cemal abiye gittim.
Abi bekle.
Hadi hadi kaldırıyor adamını. Önümdeler.
Tamam abi.
Kaldırdım, 2 saniye kaldı, geleceğim.
Cemal kitini bassın. Geri kaçıyorlar.
Bomba attım, belki yerler bomba. Arabalarına kaçıyorlar ha. Aynen arabalarına kaçtılar.
Hayır. Onlar yemedi de ben yedim.
Benim attığım bomba değil ya. Benim buradan soldan dolanıyor. Cemal abi öndeki duvarda bir yerde.
Yan yana kalın. Arabanın orada, arabanın orada, arabanın orada.
Sollu gel. Sollu gel.
Gördüm, gördüm. Burada önümde. Furkan dikkat et.
Öyle olmaz aslanım. Öyle yatılmaz.
Helal. Tamam.
Bak burada da dolu olabilir. Dikkat edin. Aşağı dolu, aşağıda adam var.
Çık çık çık.
Öldürdüm, tamam öldürdüm. Buradaydı Ludo.
Bekle bakak ona. 4 tane var. M4. Dikey alayım hele bir dakika, beni bir kollayın.
Ben senin yanındayım.
Biz şöyle alanda değil miyiz?
Uzatılmış.
Abi bula dolu, abi bula dolu, bula dolu, bula dolu,
Lan lan lan.
Marked a location.
bula dolu. Sağ göstermeyin. Abi dua edelim de sağ taraf bakmasın.
Ah, yine kaskı yedi ya.
Sağda dörtlü var. Burada.
Şu tarafa doğru
İkisi çıktı, ikisi
Marked a
buggy çıkıyor.
orada.
location.
İkisi çıktı, ikisi orada.
Bir baygınları var kavatların. Lan siz hayırdır? Şurada bir baygınları var.
Marked a location.
Bu adamın kaskı nasıldı? Ben bir ona bakayım hele abi.
Sıcak
Kaskım yok oldu.
Benim de yeleği yediler ya.
25 saniye var.
Şey var mı Furkan?
Bastılar mı onları? Ne abi?
Enerji. Enerji.
Var abi. Al sana adrenalin attım direkt.
Evet. Alabilsem. Tamam çıksınlar.
Mantar bende kör. Aynen aşağıda birini baktılar. Baygını çekebiliriz mi kapı önü?
Evin içinde biri baygın.
Duvar dibi, duvar dibi, duvar dibi.
Sağdaki evde baygın var.
Bekle.
Bir tane daha ben baygın verdim.
Tamam. Tepe var, mantar, mantarın orada. Mantara çıktı.
Hadi. Arabanın yanında kalın. Arabanın yanında kalın.
Şu an alandayız abi. Benim bura alan.
Bunlar da şu ev ne oldu ev? Şu pencerede abi.
Oo Cemo.
Alandayız. Abi çıktı, şu evden çıkan oldu.
Yine alan.
Koşuyor bak, koşuyor bak. Açıkta bak.
Diğer eve girdi. Bunlar rushlayacaklar. Mantardan aşağıya inen oldu.
Tamam. O zaman açtılar.
Cemo ben şu kayaya geçiyorum.
Marked a location.
Siz arabanın orada kalın.
Tamam. Tamam abi.
Tamam abi.
Bir sağa bir sola gidiyor. Baygını çektim, baygını çektim, güzel.
Güzel. Baygın benden yedi lan zaten.
Benden de yedi o baygın.
Tamam. Aşağıyı sislediler.
Cemo arabayı getirin sağ eve geçecek.
Aşağıyı sislediler.
Marked a location.
Bak arabayı getirin sağ eve geçecek.
Abi yeni alanı versin. Neyse tamam ya, getireceğim abi.
Devam et.
O evde biri kalmış olabilir biliyor musun?
Devam et şuraya. Bombalarız orayı.
Marked a location.
Bombalarız. Devam et.
Tamam. Tamam, pencere tarafında gördüler bizi.
Alt. Merdivende, merdivende, merdivende.
Bir merdiven bir alttaki pencerede var.
Aa araba araba. Ayrı ayrı lan bunlar, ayrı ayrı.
Tamam bu. Aynen aynen. 2 2 6 1 o zaman. Bunlar bunu açıyor. Abi adam önümüzde. Önümüzde. Tamam.
Birini aldım. Tamam bunlar iki kişi kaldı. Ben yukarı çıkıyorum, aşağıda kalın. Bombalayacağım.
Tamam. Kime açıyor bunlar?
Bir kişi kaldı.
Bir kaldı abi.
O zaman bunlar farklıydı. Onlar sislediler.
Aynen. Gördüm balkonda balkonda.
Sendeyiz abi.
Yo yo yo. Tamam gelin kardeş, biz bunu basak alalım.
Basak mı?
Hatta basmayak. Basma basma basma. Bekle.
Alan bizde abi, verecek.
Bence basmaya gerek yok abi.
Ben geri çekiliyorum Cemal abi. Balkon kapısını kapatalım. Balkon kapısı zaten orada şey yapmasın, mevzilenmesin. Sisledi.
Ben sisledim aslanım. Bekleyin kardeşim bekleyin. Acelemiz yok.
Güzel yedi, güzel yedi, güzel yedi, güzel yedi. İçeri kaçtı, sizin içine kaçtı.
Aman abi. Atladı.
Atlamadı balkonda hala. Sivrisinek gözümün önünde dolanıyor ya. Abi yanlış mı attın? Gördüm balkon tarafında gene. Vurdum bir tane daha. Gene vurdum. Ay ben seni çıkartmam ondan ha.
Niye geldin Furkan buraya?
Ben değilim abi.
Benim abi o benim.
Niye geldin kardeş?
Aldım gitti.